Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither.io oynuyorum. İlk ona girmeye çalışacağım. Ve 10 dakika içinde videoyu hızlandırmadan bunu deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Bir keresinde bir dakikada başarmıştım bu olayı. Doğar doğmaz loot bulmuştum çünkü. Oha! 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 Aşırı egolandım. Aşırı egolandım. Allah cezanı vermesin. Gelme lan. Gelmeyin lan. Yavaş yavaş gelin. Teker teker gelin. Bu adamı ben indirdim. Amıklar. Hayır. Ölmeyeceğim. Hayır. Ölmeyeceğim. Allah cezanı vermesin. Gel gel. Birisi hızlanıp gelsin de gömeyim. Hop. Bunu da aldım. Şu alırsam efso. Tamam. Tamam. Oo, burada durmayacağım. Çünkü bir dakikada 4 oldum bro. Hayır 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 hayır. Bak bu adam çok tehlikeli. Allah cezanı vermesin. Loot'a bak loot'a. Loot'a bak loot'a. Her yerde bir loot var. Bu adamı çevirirsem efso mu efso olur, Allah cezanı versin. Ah! Ah!